Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies serisinin devamını çekiyoruz. Kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bakalım hedefimiz on abone. Ulaşabilecek miyiz bir fikrim yok. Başlayalım. Şu an hemen Adventure'a gidiyoruz. Ve buradan üçüncü bölümde kalmıştık hatırlıyorsanız. Devam ediyoruz. Evet, bize bir şey öğretme. Şu bunu böyle yap diyor. Bu sayede bir tane bitki bustu alabilirsin demiş. He he. Ama o zaman parayla bin lirayla bitki bustu veriyor bize. Hemen hızlandırmayı açıyoruz. Ve mezar taşlarını dikmiş. Mezar taşı bunlar. Bunlardan son bölümlerinde şu bayrak gelince zombi çıkıyormuş içlerinden. Öyle öyleydi. Şöyle koyuyorum bunu da. Bezelyeli lahananın bu arada şeyi ne? Onu anlayamadım ben. Ee, farklılığı ne? Biri az vuruyor, biri çok mu vuruyor? Onu mu demek istiyorsunuz? Yoksa farklı bir şey mi? Hemen bakıyorum. Evet, şimdi anladım. Lahana mezarın önündeki zombilere vurabiliyor ama bezelye vuramıyor. Takılıyor bak mezarında ama o mezarın arkasındakilere vurabiliyor. Şu şekilde yapıyorum. Hı hı. Hemen şu şekilde yapıyorum. Bir daha bu şekilde yapıyorum. Bunu yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum.
Evet. Bu böyle bitki açıldı. Bloomerang'tı bu. yüz yetmiş beş güneşe Bloomerang dikebileceğimiz anlamına geliyor artık. Farklı bir bölüme geldik. Bir şey demedi. Bakalım. Bölüm dört ve buradaki Bloomerang'ları böyle koyarak hayatta kalma bölümü verdi bize. Bu şekilde hayatta kalmamızı istiyor oyun. Bu şekilde yapabilir misin demiş. Bu şekilde yapmaya çalışacağım. Şu bitkileri koyduğumuz yeri raya dönüştürmüş ve bitkiler geliyor buradan. Bir bitki sırası geliyor. Fakat sadece Bloomerang'la ceviz geliyor gibi geldi bana. Walnut'la Bloomerang geliyor. Öyle geldi bana. Biz biraz susalım. Videoyu izleyin biraz. Biraz izleyin. Sonra biraz daha konuşuruz. Hay ben senin. Cevizi oraya koymuşum ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada bir bile olsa yorum geldiğinden çok sevindim. Yorum atan kimse teşekkür ediyorum ona. Böyle yorum attığınız için teşekkürler. Yorum atanların dediklerini de yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem, paramız olursa onlar için yeteri kadar yapmaya çalışacağım. Yapamazsam da artık yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Ve bu şekilde yapabiliriz. Evet, beşinci bölüme kadar geldik. Bu sefer biraz fazla uzun bir video olsun istiyorum. Biraz oynayalım. Siz de istiyorsunuz, çok kısa olmuştu ilk videomuz. Biraz, biraz kısa olmuştu. Bu sefer bir yarım saat, bir saatlik bir video çekelim. Siz de isterseniz bu burada bir yarım saat, bir saat çekeceğim. Sonrasında da şey yapacağım.
Eğer isterseniz yarım saat veya bir saat isterseniz videoyu bu şekilde yorumlara yazabilirsiniz. Ne kadar gelmesini istediğinizi. Ben de o şekilde yaparım. Bakalım. Evet, bölüm beş ve bu da aynısı galiba. He. Tamam. Bitkilerin verdiği bölümmüş. Kendimiz seçebiliyoruz. <coughs> Bu arada bir önceki bölümde güneşe ihtiyaç duymamıştık. Güneşsiz oynamıştık. Bu sefer güneşe de ihtiyacımız var. Hadi oynamaya geçelim. Şey de yapalım. Biraz da bir de susayım ben. Size engel oluyor olabilirim, sustum. Çok yavaş geldi oyun. Evet, işte bu sıkıntı oldu. Bunu nasıl öldürebiliriz? Şöyle yapalım. Buraya lahana koyalım. Bu şekilde öldürebiliriz bence. Aha, hızlandırmayı tekrar aç. Az önce galiba hızlandırma açık değildi tam. Ama böyle oldu ve üstteki ceviz nereye gittirecektim? Meşaleli zombiler varmış. Onlar şey yapmış. Onlar yok etmiş ceviz. Ve onu silmem lazım ayrıca ama silemem. Şöyle yapıyorum hemen. O sıradaki tek bitki ama şöyle yapsam. Uuu, çok güzel. Blümerang arkaya da boost attı. Bu güzel bir şeymiş. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bunu öğrendiğimden dolayı mutlu oldum. Hızlandırma kendi kendine kapanmış ama neyse. Hızlandırmaya ihtiyacımız yok. Buzu açtık. Buz bu zombileri donduruyor. Bir süre boyunca donduruyor. Zombiler buna bastığında donuyor bir süre boyunca. Ve shop'a bakmak istiyorum. Bu arada dördüncü bölümde şey gelecek sizin için. Evet, güzel bir challenge bölümü gelecek. Challenge derken şey bölümü, mini games bölümü gelecek. O mini games bölümünde sizler için biraz mini games oynayacağız. İki bölümün adını da değiştirmem gerekiyor. Adlarını değiştireceğim bu bölümü yaptıktan sonra.
Burada kaç dakika olmuş ona? Hemen bakalım. dokuz, dokuz dakika olmuş. Daha var. yirminci bölüme kadar falan oynayacağız. Belki bu haritayı bitirebiliriz. Diyeceğim de ne, neresi bitireceğiz? Bitiremeyiz. Bence. Bence bir on beşinci bölüme kadar oynayabiliriz. Akşam bir video daha gelecek. üç dört gibi falan bir video daha gelecek. Böyle bakabilirsiniz. üç dört çok olur ama bir on iki bir gibi bir video daha gelecek. on iki bir gibi bakabilirsiniz videoya. on iki bir gibi videoya atacağım. Bakalım. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun.
Hayır hayır hayır, gitme. Evet. altıncı bölümde burada bitirmiş olduk dostlar. Evet, altıncı bölümde burada bitti. Bakın altıncı bölümde bitirmiş olduk. Yani başka bir şey yapamadık. Evet. Burada da altıncı bölüm bitti. Bakalım. Böyle daha bir sürü bitkilerimiz var ama bunları açmak için daha zaman var. Birkaç olmuş ona bakmadım. on, on üç. Tamam, bu sefer de yirmide bırakırız. yirmi yirmi beş gibi bırakırız. yirmide bırakalım. Mini Games'te bir saatlik video çekeceğim. Mini Games videosunda bir saatlik çekeceğim. Şimdi dördüncü bölümde bu haritayı bitireceğiz. Üçüncü bölümde ve Mini Games gelecek. Bu harita kaç bölüm ona bakmak istiyorum. Ay, tam yirmi beş bölümünü şimdi hatırladım. Peki yirmi beşin yarısı kaçtır? İşte bunu. Hayır. Cihazın upgrade'i var arkadaşlar. Konuşamadım bir, kusura bakmayın. Şunu da upgrade edelim. Bitkilerimizin upgrade'leri gelmiş. Şöyle yapabiliriz. Seçmemizi istiyor bizden. Blue Melange'ı sevdim. Bunu istemiyorum. Bunu, bunu, bunu. Bunlarla oynamak istiyorum ve bu on birinci bölümde verdiği Giving Plants ile aynıymış. on üç buçuk on üç buçuksa madem on üç buçuk şimdi bana madem on üç buçuk böyle yapacağım. Dördüncü.
Evet, burada da bölümün sonuna gelmiş olalım. Şunları upgrade edip bu bölümün de sonuna gelmiş olalım. Bakalım. Bir beş on saniyelik bir şey. Skip skip geç. Geç bunları da. Evet, burada ödül veriyor bize zorla. Burası skip. Tamamdır. Hemen şöyle geliyoruz. Buradan upgrade bir tane buna gelmiş. Ya bekletme bizi. Bunun yok, bunun yok, bunun yok. Bunun var. Level üç. Oldu ve Sun Cost'u yüz elliye düştü. Çok güzel. Bunun da yetmiş beşe düşer umarım. Aa, bunun da birinci seviyesi. İki seviyeye ulaştık Cabbage Pult. Burada da bu videoyu bırakmış olalım. Akşam dediğim gibi video daha gelecek çünkü böyle yapmak istedim. Akşam bir video daha gelecek. Ve sabah erkenden bir video daha gelecek. Sizin için ne yapayım dedim. Böyle yapayım dedim. Burada bu videoyu bırakalım. Görüşürüz.